Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir integral sorusuyla sizlerle beraberiz. N pozitif bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir kök x fonksiyonunun grafiği verilmiş. Grafikte x ekseni ile f eğrisinin arasındaki x eşittir 4 üzeri n ve x eşittir 4 üzeri n artı 1 doğruları ile sınırlandırılmış sarı renkli boyalı alan gösterilmiştir. Sarı renge boyalı alanın alanı 56 bölü 3 olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Şimdi ben bu sarı boyalı alanı integralden çok basit bir şekilde hesaplayabilirim. Nasıl? Belirli integralle alt sınır 4 üzeri n, üst sınır 4 üzeri n artı 1, fonksiyonumuz kök x d ve dx. Şimdi ben bunun integralini alayım. Kök x nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. İntegral alırken üssü 1 arttır ve ona böl. Üssü 1 arttırınca x üzeri 3 bölü 2 ve 10'a bölünce de 3 bölü 2, şu 2'yi böyle taşıdığım zaman integralin sonucu 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 geldi. Sınırlarımız altımız 4 üzeri n, üstümüz 4 üzeri n artı 1. Şimdi bunun sonucu 56 bölü 3'e eşit olacakmış. Şimdi integralimizi farklı bir renkle devam edeyim. Şunu hatta şöyle yazsam daha güzel olacak. 2 üzeri x küp kare içerisinde bölü 3. Şöyle yazdım. 4 üzeri n, 4 üzeri n artı 1. Şunu da 2 üzeri 2n, şurayı da 2 üzeri 2n artı 2 diye yazayım. Yerlerine koyuyorum. Birinciyi koydum. 2 üzeri kök içinde 2 üzeri 2n artı 2 çarpı 3'ten 6n artı 6 bölü 3. İkincisi 2 çarpı 2n çarpı 3'ten 2 üzeri 6n bölü 3 eşittir 56 bölü 3. Sonra bu kareköklerden kurtulayım. Mesela üstümüz 6n artı 6 ya, karekök 2. 2'ye böleceğiz üstümüzü. Buradan 2 üzeri 3n artı 3 diye çıkacak. Çarpı 2 var bölü 3 eksi 2 çarpı burası da 2 üzeri 3n diye çıkacak. Bölü 3 56 bölü 3. Bu ikileri de bu 2 üssü 1 ya, üst toplama kuralından 2 üzeri 3n artı 1, şurası da 2 üzeri 3n artı 4. Tabi bunların hepsi bölü 3 şeyinde artık aynı şey altına alıyorum. Aynı payda. Sonra bu da 56 bölü 3'e eşit. 3'ler artık gitsin. Şurayı da ortak çarpanı alayım. 2 üzeri 3n artı 1 ortak çarpanında birinci ile çarpınca 2 üzeri 3 kalır. İkinciden de 1 kalır. 56. Buranın içi 7. 7'yi 56'ya böl 8. 2 üzeri 3n artı 1 eşittir 8. 2 üzeri kaç 8'e eşit olur? 3'e. Demek ki 3 eşittir 3n artı 1.
3n eşittir 2, n eşittir 2 bölü 3 geldi. Cevabımız Ceyhan. Herkese kolay gelsin.